Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Epik, namı değer Epik Halo. Bugün yepyeni bir bölümle PES 2013 yeni transferlerle Dele Alli'li, Gelson Fernandes'li, Muleka'lı, Weghorst'lu Beşiktaş kime karşı? Napoli'ye karşı. Elif Elmas'lı, Mentes'li. Tabi Mentes'i daha transfer edemedik. Çalışmalarımız sürüyor. Mentes yanlış değilse Galatasaray'a gelmişti herhalde. Aynen öyle olmuştur. Evet, ilk maç 2-1 simüle ettirmiştik. İkinci maça gidiyoruz. İkinci maçı 1-0 2-0 kazanırsak çok güzel olacak. Vodafone Park'tayız. Finale giden yol. Evet, Vodafone Park'tan geçiyor.
Ben Hasan Mustan ve
Bakalım finali alabilecek miyiz? Nasıl olacak? Hepsini göreceğiz. O kupayı getireceğiz buraya dostlar.
herhangi bir kesinti olması halinde
Let's go. Evet.
seste teknik bir
Weghorst dokundu. Hop. Oo. Çok güzel bir pas. Geçer mi? Enkudu. Enkudu gönderdi. Oo, harikasınız. Hadi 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 hadi. Devam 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 devam. Dele Alli. Dele Alli'yi attılar yere.
Şut pozisyonunda
Dele Alli. Hadi. Meret'e bak, Meret'e.
başarılı.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamın. Her yerden vurabilecek bir.
Pas başarılı değil.
Dele Alli. Dele Alli.
İyi bir oyuncu.
Dele Alli. Hadi. Yakın mesafeden Enkudu. Yapma. Yapma Enkudu. Offside. Evet, offside abi. Sen ne arıyorsun orada ya?
Başlıyor offside pozisyonu ve endirekt serbest vuruş.
Abi şu adamdan biz hava hakimiyetini alamadık ya.
Kaldı. Nasıl?
Evet. Muleka çekti. Weghorst. Of. Kontrpiye'de kaldı kaleci.
Şu bayrağına yakın bir mesafeden taç atışı yapılacak. Ceza sahasında müthiş müdahale ve şuta izin vermedi. Topla ilerliyor.
Offside. Abi biz bu adamı bugün offside'den çıkartamayacağız ya. Maçı götürüyorsun Weghorst. Of, şu adamdan al lan şu hava hakimiyetini. Aynen öyle. Hadi yapma. Hayır. Hop. Çok güzel. Elini kolunu kaldırdın.
Tehlike devam ediyor.
Geçmedi. Oradan bir döndürebilsem.
Devam ediyor.
Enkudu. Enkudu. Elif'ten.
Koşturamıyorlar. Yaptılar topu. Aradan bir pas düşüncesi. Yumrukla ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Yapma be.
Gol pası. Bir topun boşuna attı pası.
Hadi be. Abi ne pozisyonlar kaçırdık ya. Kalemize dahi gelemediler ya.
5 dakika.
Abi golü düşüneceğiz. Yapacak bir şey yok. Aynen böyle. Montera. Orta alan sana emanet Montera. İlk atak. İlk pozisyon. Çok önemli.
Kale baktı. Asistin dışında aldı.
Weghorst'a harika bir pas. Weghorst çekti. Yapma. Bırakın.
Vuruş isabet.
Aa, bize çarpmış ya.
Pası aldı. Savunmanın arasına pas düşürdü. Pası aldı. Topu havadan ileri göndermek istedi.
Enkudu. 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 Enkudu.
Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alana çabuk geçtiler.
Kaleye bakıyor. Kaleye bir vuruş.
Adamı tutamıyoruz ya. Kim o ya?
Çok olabilir.
Abi dakikalar falanı filanı gösteriyor. Enkudu.
Geçmedi.
Site'ı gördüm dedi hoca.
Hata
Yine tehlikeli geliyorlar abi.
75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelenin son bölümleri girildi. Bu pas tehlike yaratabilir. Şu pozisyon.
Of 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 of. Zoru başardık. Gerson attı. Weghorst'un asisti.
Önceki maçın ve bu maçın toplam skoru
Oh, bakınız N'Koudou'ya bakınız. Verdi, araya attı. Weghorst ileriyi gördü. İçeri çevirdi. Vurabilirdi. Ama vurmadı. Ne olur ne olmaz dedi. Aldı at dedi. O da aldı attı.
maç mücadelesinin üstünlüğünü sağladılar. Önceki maçın skorunu da hesaplayınca ikili averajla büyük üstünlük onlarda.
Geçmedi. Bu da geçse var ya.
Ters kanada uzun bir top attı ve atağın yönünü değiştirdi. Tam ayağa enfes pas.
Hiçbir şey yok. Kalk.
Ve köşe vuruşu.
Kalk, gerçekten bir şey yok.
Az bir müdahale orada ve tehlike geçti.
Vay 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 vay.
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Savunma tamamen kapattı kendini. Savunmada birbirine atacak bir yer de bulamayınca nasıl uzaktan sallıyorlar. Yine de o bir çözüm değil.
Etrafına bakıyor.
Evet. Delali. Delali bıraktı.
Gitti koydu topu çeyrek daireye. Son bir şans belki de.
Çekti. Masu. Masu'nun pası. Rossi.
Tehlikeli geldiler. Masada
Muleka. Muleka. Enkudu. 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 Çağırdı. Gerson. Muleka. Of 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 of. Ne oluyor orada?
Ve son düdük. Beşiktaş'ta hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Kim kazandı? Biz kazandık herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Göremedim ama 1-0'la herhalde tur atladık yani. Abi bakalım tur atladık mı biz? Ne oldu şimdi? Hop atlamışız. 1-0'la biz tur atladık abi. Finale gidiyoruz dostlar. Finale finale.
Finale gidiyoruz, finale. Evet, finalin adı Avrupa Ligi. Evet, önce Karagümrük'ü 4-0 net bir skorla geçtikten sonra Kasımpaşa'yı kendi evimizde ağırlıyor. 3-2 ile devirdikten sonra Ankara Keçiören. Ankara Keçiören'den de herhalde kupayı aldık ve son maçımızı 3-2 Denizli ile kazandıktan sonra nereye gidiyoruz? UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz dostlar. Kupa 2'de. Evet, görüyorsunuz. Kupa 2 abi. İnşallah buraya telif atmazsınız ya. Burada bir şey yok yani. Kupayı gösterdik. Merak etme. Evet. Gördüğünüz gibi orayı biraz hemen atladık. Evet. Beşiktaş Süper Ligi kazandı. Beşiktaş Ziraat Kupası'nı kazandı. Evet. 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 Geç abi geç. Bunların neler yapacağını biz biliyoruz zaten. Evet. Beşiktaş 101 puanla 78 gol atıp 26 gol yemişiz. Evet. Rekoru kıramadık ama 101 puanla şampiyon olduk. İkinci Galatasaray, üçüncü Trabzon, dördüncü Fenerbahçe. Ünvanlar açıklandı. Dele Alli, Weghorst, Gedson Fernandes. En iyi 11'ine bakacak olursak Kale Dersin, Montero Rosier, Joseph Dele Alli, Ghezzal, Weghorst, Gerson. Abi bu nasıl bir şey ya? 3 tane Trabzon'dan, 8 tane bizden. Helal olsun size. Evet. Burada ne yaptık? Burada Beşiktaş Atakan Üner olmuş. Weghorst gol kralı Atakan Üner. Bu çocukta yetenek var. Evet, bakıyoruz. Burada Weghorst, Gerson, N'Koudou Joseph, Rosier, Atakan Montero Ersin. Abi rakip çok güçlü. Rakip çok güçlü. Biz de güçlüyüz. Evelallah son tahlilde. Abi böyle yapacağız. Başka yapacak bir şey var mı? Bence yok. Atakan Ünler gelsin abi. Atakan bakalım senin durumun nedir kardeş? Ne oynuyorsun? Sağ kanat oynuyor. Let's go diyoruz. Maça başlıyoruz. Evet.
Evet. Signal Iduna Park'tayız. Dortmund'dayız. Kupa 2. Allah Allah. Evet, o kupayı defalarca ülkemize getirdik. Bir kez daha getireceğiz. Sıkıntı yok.
Meslektaşım Ali Cem Ömer'le birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız değerli izleyiciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm Türkçe spikerlerimizi sunalım.
Evet, United başladı. İlk top çok önemli çocuklar.
Kötü pas kestiler.
Dele Alli.
Atak devam ediyor. Evet, ancak faulle durdurabildi.
Evet, 5. dakikayı gösteriyor.
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadeleyi top kaybetti. İleri
Dele Alli ile çıkıyoruz. Dele Alli ile çıkıyoruz. Salih kendini gösterdi. Verdi Weghorst'a. Weghorst, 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 Weghorst. Evet, Signal Park. Dortmund yıkılıyor.
Tarihin ilk golü olabilir. Takımın tarihindeki en önemli gollerden birisi olabilir.
Sağ çaprazdan harika vurdu Weghorst. Finale yakışır bir maç olacak inşallah.
Tabii 1-0 tehlikeli bir skor.
Abi niye onu sen orada bıraktın ya? Bak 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 bak, adam geçti ya. Adam attı ya. La ilahe illallah. Bu nedir ya?
Tek kelime, harika bir gol.
Kim lan bu?
Manchester United yakalıyor.
Martial attı ya.
Bu golden sonra
Hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah. Yürü Enkudu.
yaptı şık bir gol oldu.
Yürü Enkudu.
Maç yeniden başlıyor. Gerideyiz.
Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Muleka. Konsantradan geldiler. Vurdu, gol oldu. Muleka. Jackson Muleka. Bakın Muleka N'Koudou'ya gönderdi. N'Koudou kafayı kaldırdı. İçeride kimse yok. Verdi Gedson'a. Muleka çekti. Çok sert ve düzgün.
Beraberliği bozan golün ardından santrafor
Bir kez 2-1. Bir daha 2-1 üstünüz. Hop. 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 Offside var mı? Hayır, offside yok. Offside yok. Verdiler, kaçtılar, verdiler, kaçtılar. Weghorst damga vuruyor maça Weghorst. Bakınız. Weghorst N'Koudou aldı, verdi, kaçtı, bir daha verdi ve boş kaleye aldı, attı. Gördüğünüz gibi harika bir gol.
Evet, Valeren mutlu, Valeren gururlu.
Fark ikiye yükseldi.
Weghorst'ta. Weghorst dokunamadı. Void Weghorst.
Şık paslar. Serbest vuruş.
Kaldırdık attık orada.
İlk düdüğün çalmasından bu yana 30 dakika geçti. Pası aldı.
Evet, Mulekka koştu. Mulekka yetişemedi.
Etrafına bak.
Weghorst'a Mulekka'ya geçmedi.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Şimdi Cavani. Solda ilerliyor. Destek bekledi.
Hadi Dele Alli.
Evet, bu arada
Dele Alli, Dele Alli. Hadi Dele Alli.
direkt serbest vuruş kullanılacak. İlk yarının sona ermesine 5 dakikalık bir zaman kaldı değerli izleyiciler. Cavani.
Abi yine acayip top çeviriyorlar. O Montera çok sert müdahale etti.
Pas istemiş, dışarı kaldı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Yardıma gelen yok. Saklıyor topu.
Dele Alli! Çok sert Dele Alli. Delirdi Ali.
Şu zaman daha üzerinde.
Salih! Allah Allah, penaltı. Hoca vermedi. Bir daha vurdular. Çıkmadı. O kimdi lan vuran?
Sonuç çıkmadı. Düdükle birlikte 45 dakikayı bitiriyoruz. İşte ilk yarı
Aman Allah'ım, orada neler oluyor? Orada neler oluyor?
hakemin düdüğüyle başladı.
Geçmedi. Çok enteresan bir toptu. Montera yine orada. Montera içeride kimse yok. Montera.
Atağın yönünü değiştirerek savunmanın dengesini bozmak istiyor. Ama kaptılar topu.
Çok sert. Allah Allah. O nasıl bir şuttu? Cavani çıktı. Wood girdi.
Topla ilerliyor. Pas yerine ulaşamadan oraya girdi ve kesti. Serbest vuruş.
Sarı kartı çaktılar. Deli Ali'ye delirmişti zaten.
Frikik kullanacak.
Offside, offside, offside. Evet, evet, evet. Offside, offside abi. Hop.
Offside.
Offside abi.
Bayrağı serbest vuruş kullanılacak. Souza. Pası aldı. Savunmanın arasına pas düşündü.
Hop. Direkten ama offside.
Kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi düdüğünü çaldı, düdüğü offside. İleri oynadı.
Hop.
Bir de ağzımı kokar mı? Ağzımın bir koku.
Evet.
Ağzı kahve kokuyor.
Evet. Hop geçmedi. Oralardan kim geldi? Hadi az kaldı orada indirecektik adamı. Ver lan. Evet, Deli Ali gidiyor. Deli Ali. Deli Ali vuramadı. Deli Ali. Allah Allah. Vurdu ama nasıl vurdu Deli Ali? Gel buraya dedi. Çağırdı. Muleka direkt Deli Ali. İşte bu diyor Deli Ali. 4-1. Net bir skor var ortada. Deli Ali'nin.
Maç santra vuruşuyla yeniden başladı. Fark 3 oldu.
Evet. 4 yeter mi Manchester? 4 yeter mi?
Bölümü ardımızda bıraktık. Son 15 dakikaya giriyoruz. Topla ilerliyor.
Oralardan Enkudu fırladı. Enkudu uçtu. Enkudu alamadı. Hadi. Hop. Koş lan koş Enkudu. Hadi niye döndüremedin onu?
Şimdi
Enkudu! Enkudu olmadı. Enkudu neler yapıyorsun Enkudu? Penaltı hoca. Manchester dağıldı resmen. Çöktüler, çöktüler. Ne diyordu lan o? Unuttum lan.
İleri oynadı.
Heyecanlandım lan. Ne diyeceğimi şaşırdım lan.
Souza. Ara pası. Gol pozisyona girdi.
Hop penaltı. 90. dakika.
Ve penaltı. Penaltı verdi. Kart görmesi beklenen
Valerian İsmail. Abi. Bir dakika. Weghorst UEFA Avrupa Ligi'nde gol kralı olmak için sendeyiz Weghorst. Weghorst 5-1. Skora damga, maça damga. <clears throat> Allah Allah.
Saati.
Maç biter dostlar.
Düdük geldi ve maç bitti.
Evet, mutluluk, heyecan, mutluyuz. Mutluyuz. Seronum için geliyor çocuklar. Evet, Valerian İsmail. Haklı, mutlu, gururlu. Evet. Evet, gördüğünüz gibi kimin elinde o? Abi o kim ya? Joseph mi kim ya? Bu Ersin Destanoğlu. Tamam abi, biliyoruz. Evet, kupayı aldık arkadaşlar. Hem de eze eze aldık. Söke söke aldık. 7.5 Weghorst. 7.5 Fernandez. 7.5 Gerson. 7 Enkudu. Dele Alli 7. Rosier 7. Muleka 7.5. Evet. Evet. UEFA Avrupa Ligi'ni kazandığımızı söylüyor. Joseph bizimle konuşuyor. Konuş Joseph. Turnuvada gol sıralamasında Weghorst gol kralı. Asiste ise kim var? Vay be. Vay be. Gol sıralamasında Weghorst'la Muleka ikisi sırtlıyor burayı. Burada da Gerson'la Nwakaeme. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Nasıl geldik? Güle oynaya geldik. Evet dostlar, 37. bölümümüzü burada noktalıyoruz. İkinci sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.